Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım otuz ikinin sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz gençler neymiş? Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Aşağıda verilen fonksiyonların kurallarını bulunuz diyor bize. Şimdi f artı gx ne demekti? Fx artı gx demekti. Yani ayrı ayrı toplamları biçiminde yazabiliyoruz. Fx ne? X artı dört. Gx ne? iki x eksi bir. Bunları toplarsak ne elde ederiz gençler? X artı iki x, üç x, dört eksi bir artı üç. Yani toplam fonksiyonunun kuralı bu şekildedir. F eksi gx ne demek bu? Fx eksi gx demek. Fx x artı dörttü. Gx iki x eksi bir. Eksi iki x eksi bir diyoruz. Burada dikkatli işlem yapalım. Eksiyi parantez içine dikkatli şekilde dağıtıyoruz. Eksi iki x artı bir oluyor. Düzenlersek eksi x artı beş olarak bulmuş oluruz bunun kuralını. Üçüncüsü çarpım fonksiyonunun kuralı isteniyor. F çarpı gx, fx çarpı gx demektir. F ve G elimizde var. Ne? X artı dört ve iki x eksi bir. Bunları çarpıyoruz gençler. X artı dört çarpı iki x, iki x kare olur. X çarpı eksi bir, eksi x olur. dört çarpı iki x, sekiz x olur. dört çarpı eksi bir, eksi dört olur. Düzenlediğimizde iki x kare artı yedi x eksi dört ifadesini bulmuş oluruz. F çarpı gx bu fonksiyona eşittir. F bölü gx. Şimdi burada f bölü gx, fx bölü gx demektir. Fx neydi? X artı dörttü. Gx neydi? iki x eksi birdi. O halde bunu böldüğümde bu şekilde bir fonksiyon elde ederiz. Şu nedir hocam diye soracak olursanız, bakın x'in yerine bir bölü iki yazarsak eğer iki çarpı bir bölü iki eksi birden ne gelir? sıfır. Payda tanımsız olması, tanımsız olmaması, tanımsız olmaması için bir şekilde ifade edemedik. Tanımsız olmaması için paydanın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Payda sıfırdan farklı olacaksa x de bir bölü ikiden farklı olsun ki sıfıra eşit olmasın payda. O yüzden bunu not olarak eklemiş gençler. Buna dikkat. Beşinci olarak üç f eksi iki g x, yani üç tane fx eksi iki tane gx demektir. Fx verilmişti x artı dört. Fx yerine x artı dört yazıyorum. Gx yerine iki x eksi bir yazıyorum. Dikkatlice parantezin içine dağıtıyoruz. üç x artı on iki eksi dört x artı iki. Ve düzenlersek gençler eksi x artı on dört olarak bulmuş oluruz. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.